Şimdi başlayacağız. İpek ben başlıyorum. Evet başla. Tamam. Hadi. Hadi. Tamam mı? Hadi İpek.
Çocuklar, bu oyunun ismi limbo.
Tamam.
Yani bir çıtanın altından geriye doğru bel bükülerek geçilmeye çalışılan oyunun ismi. Biz onu renkli şeritlerle süsledik.
Hadi İpek. Ay ah.
Gittikçe çıtanın kademesi aşağı doğru iniyor.
Ay. Hadi İpek sen de sıra hadi. Dikkatli ol İpek.
Şeridin ucuna değen kaybeder. Aferin.
Hadi sen de İpek. Hadi İpek. Ay geçti sayılır mı?
Sayılır. Bir kademe daha indirdi. Evet, bir kademe daha indirdik.
Ay yetişmeyecek kesin.
Aferin. Tamam, güzel gidiyorsunuz.
İpek hadi. İpek öyle yok galiba. O sayılıyor mu?
Tamam, sayılsın.
Tamam ben de o zaman öyle yapacağım. Hadi. Hadi. Bravo. Hadi İpek. Hadi. Hadi.
Daha da indi aşağıya.
Hadi daha da.
Limbo oyunu.
Hadi İpek. Hadi geç. Aa, değdim İpek.
Değdin mi?
Evet değdim.
Tamam, bir hakkın daha var, olsun.
Tamam sıra bende o zaman. Herkesin üç hakkı olsun.
Geç. Daha da indiriyorsunuz.
Aa!
Evet. İşte bu. <laughs>
Nasıl yapacağız bunu? Ben bunu...
Vücudun esnekliğine bağlı olarak oynanan eğlenceli bir oyun.
Ha. İpek hadi sen de sıra.
Limbo. Hadi sizin için sürünme de olsun. Çocuklara özel sürünme olsun. Birazcık daha indirelim.
Tamam. Dur. Ay şöyle. Hadi yaptım.
Ta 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 ta. Artık oyun bitti. Rahatlıkla geçebilirsiniz. Ta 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 ta. Zevkli oluyor mu onun içinden geçmek?
Evet. Evet.
Birazcık daha indir annesi.
Hadi bakalım. Geç.
Oynayarak bir geçin.
Tamam. Nasıl oynayarak? Böyle.
Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.